Bu mübarek ay bana hiç yaramadı nedense. Bütün işlerim ters gitti şerefsizim. Gel.
Direktörüm.
Ne oldu, ne var?
yirmi dokuz saat var.
Neye yirmi dokuz saat var?
Maça.
Ya bu bana ne maçtan, canım sıkkın zaten.
Ya olur mu direktörüm? Büyük maç. Dev ekranda seyretmesine doyum olmaz. En fazla ikimiz için beş on milyon hesap ödeyeceksin. Hepsi bu.
Bana bak. Canımı sıkma benim. Zaten patlamak üzereyim. Canım burnumda. Defol dışarı çabuk.
Baş üstüne direktörüm. Hemen defoldum ben.
Ben neyin derdindeyim? Herif neyin derdinde? Ya çık dışarı demedim mi sana? Yürü defol.
Odanızdan çıkmam için önce girmem gerekiyor efendim.
Ee, kusura bakmayın Afet Hanım. Az önce Ramazan'ı çıkardım da dışarı. Ee, hayrola, bu nedir?
Projeksiyon aleti.
Projeksiyon aleti mi? Nereden buldunuz peki?
Bir yerden bulmadık efendim. Biz aldık okula. Öğretmen arkadaşlar aramızda hallettik.
Ya. Vallahi ne diyeyim, bu fedakarlığınızdan ötürü tebrik ederim sizi. Yahu bu projeksiyonu maç için kullansak ne olur ki? Ne yalan söyleyeyim, çok duygulandım. Beni çok mahcup ettiniz Afet Hanım.
Eğer sizi gerçekten mahcup edebildikse ne mutlu bize. Görüşürüz.
Tabii ya. <laughs> Hepsini anladın mı?
Hangi biri direktörüm?
Ya sabahtan beri ne anlatıyorum ben susak?
Balıkların önünde ayıp oluyor ama.
Bana bak, son kere anlatıyorum. İyi dinle. Tamam mı?
Evet.
Bu işten çok para kazanacağız. Projeksiyon makinemiz var. Akşama maç yayını yapacağız. Sen şimdi sıraları, sandalyeleri kantine kahve düzeni içinde diz. Hazır olsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı direktörüm.
Bitmedi.
Evet direktörüm.
Bol bol çay satacaksın. Giriş beş milyon. Çerezi de dayarsın, araya tost filan da koy. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne direktörüm.
Hadi göreyim seni.
<clears throat> Direktörüm.
Sen hala burada mısın?
Ee, e, şey diyecektim, bu sattığımız çay paracıklarını kırışacağımızı umut ediyorum.
Toz ol, gözüm görmesin.
En azından bu seferlik benden olsun, bir dahakine kırışırız herhalde.
Ramazan!
Ee, anladım ki kırışmayacağız. İyi günler direktörüm.
Dev ekranda maç keyfi. Döner sermayenin dönerken çıkardığı sesleri duyar gibi oluyorum şerefsizim.
Akşamki maç için davetiye istiyor musun?
İsterim abi.
Ver beş milyon. İsim neydi senin?
Murat Cebeci abi.
Murat Cebeci. Hadi kaybol şimdi. Evladım, akşamki maç için bilet istiyor musun?
İsterim. Ne kadar?
Yedi milyon.
Yedi milyon çok ya.
Nereye çok be ya? Tövbe tövbe. Hadi sana beş olur.
E, anlaştık.
Ver o zaman beş milyon. Çaktırmadan al şunu. İsim neydi senin?
Fatih Sessiz.
Fatih sessiz. Tamam. Hadi sessiz kal bakalım. Yürü kaybol. Ee, Aneko Hanım, iyi günler. Nasılsınız efendim?
Eyvallah birader, sen nasılsın?
Ee, eyvallah e, birader. Ee, iyiyim. Sizi görünce böyle daha bir iyi oldum. Sanki içim pozitif enerjiyle doluyormuş gibi oluyor.
E bir şey mi diyeceksin?
Evet, e, şey diyecektim. Akşamki maça geliyorsunuz mu? Yani herkes orada olacak.
Ne maçı?
E, futbol maçı. Yani e, aslında ben de çok sevmiyorum seyretmesini. Öyle yirmi kişi, kişi bir topun peşinde koşunca ama yani bütünlük bozulmasın. Herkes burada olacak diye e, şey ettim ben de size.
Hı. E, iyi, o zaman ben de gelirim evvelallah.
Evet, eyvallah. O zaman ben de size bir davetiye veririm. Ee, isminizi yazayım listeye. Ee, çaktırmadan alın bunu. Ee, davetiye ücretlidir fakat sizinkini ben öderim. Hiç merak etmeyin, sorun değil o. Ee, yarın öbür gün siz de bana bir şey ısmarlarsınız, ödeşiriz artık.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Ee, Japon mapon ama süper bir şey. Evladım, akşamki maça davetiye istiyor musun?
Kaç para?
On milyonun var mı?
Ah.
Aha!
<laughs> Afet Hanım. E, eve mi?
E, Ramazan münasebetiyle yollar çok kalabalık oluyor. Onun için erken kalkan yol alırmış.
Aa, siz o zaman akşamki maça gelmiyorsunuz.
Hangi maç?
E, akşam kantinde dev ekranda maç varmış. E, size davetiye vermediler mi?
Size davetiye var mı?
Var.
Görebilir miyim? Dev ekranda maç keyfi beş Y T L. Buyurun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Valla dekorasyoncu abi. Ben de anlıyorum ama benim şimdi bir yetkim yok, şimdi bir şey diyemem. Ali Bey çıkalı yarım saat oldu. Evet. Anlıyorum yani siz de gerginsiniz anlıyorum ama yani bir şey bulaşıklara bakıyorum ben burada sadece. Tamam ben şey yaparım, iletirim. Tamam oldu, iyi günler, sağ olun.
Abi adam arıyor ya. Adam sıkıştırıyor abi. Ramazan da burada. Çifte bayram.
Ya beyler, şu tiramisu'yla kaşarlı tost orucu bozmuyor gibi bir hurafe mi atsak ortaya ya?
Etik ol biraz, etik. Ramazan be. on bir ayın sultanı be. Mübarek Ramazan. İnsan ol biraz.
Yani hem kola içip hem de oruç hakkında vaaz vermek ne güzel değil mi hayatım?
Üfürükçüsün oğlum sen. Üfürükçüsün.
Aa öğretmenim.
Müşterinin hası geldi.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş geldiniz.
Çocuklar ne kadar güzel bir yer yapmışsınız böyle.
Teşekkür ederiz öğretmenim, çok sağ olun. Güzel olduğu kadar bayağı da tuzlu oldu tabii ki.
<laughs>
Öğretmenim haberiniz var mı?
Neden haberim var mı?
Boşandım.
Ama çok sevindim. Çok sevindim. Bir boşanmaya bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim doğrusu.
Öğretmenim bu arada bir parantez açmak istiyorum izninizle. Yani yeni öğrencilerinizle ilgili her türlü sıkıntınız olabilir, bir şey olabilir. Gördüğünüz gibi kadronuz her zaman hazır. Gelip hemen abilik yaparız yani gerekirse.
Yok ben hallediyorum da... Bugün yalnız bir şey duydum. Bu Amil Bey parayla aşağıda kantinde dev ekranda maç izletiyormuş. Yani dev ekranda izlemek daha güzel oluyormuş, daha zevkli oluyormuş. Üstelik biz kendi aramızda para toplayıp projeksiyon makinesi almıştık. Onunla izletiyormuş.
Beyler, galiba Amil Bey bizi fazlasıyla özlemiş.
Ya ben de demeyeyim demeyeyim dedim ama galiba bizim bu özlemi gidermemiz lazım değil mi? Değil mi?
Aynen öyle abi. Mesaj alınmıştır hocam.
Hoca nerede?
Hoca kafede. Eh, hoca kafede olduğuna göre bir ikramımız olsun sizlere değil mi öğretmenim?
Sıcak soğuk.
Evet. Peki bir şey diyeceğim, burası çok para yedi mi?
Evet beyler, tost var, çay var, çerez var. Evladım o çerezin kabuğunu yere tükürme. Biz de...
Baba. Baba ya.
Bütün vitamini kabuğunda onun. Kabuğu ne ya? Bileydim leblebi verirdim. Elini batırdı bunlar be ya.
Hadi Alex. Hadi, hadi yavrum. Yürü be. Yürü be. Yürü be. Geldi, iyi vurun. Orta kesiyor bak. Bir, iki, üç, ooo.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Böyle penaltı olur ya. Resmen Fenerbahçe hakemi satın almış, değil mi?
Arkadaşım, arkadaşım yorumlarını kendine sakla. Bak yanımdaki abiyi tanımıyorsun. Çok fena uyuz oldu sana, sus.
Sen ne diyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Sen benim yanımdaki abinin kim olduğunu biliyor musun? Kasımpaşa Zincirlikuyu'dan Özkan abi.
Öyle mi? Benim de yanımda kara gümrüklüğü mü var? Nasıl olacak?
O kara gümrüklüyse biz de Kasımpaşalıyız. Ne var lan? Ha?
Ne diyorsun lan sen dümbük?
Bir dakika arkadaşlar, maç izlemeye geldik. Maç izlemeye geldik buraya.
Yapma!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oluyor burada?
Esnaf çığırından çıktı direktörüm.
Yahu bakacağına hayır sana gerizekalı.
Çok kalabalıklar direktörüm.
Ayrılın. Ayrılın.
Durun.
Ayrılın.